Bir yandan transfer olmak istiyorum. Bir yandan da istemiyorum işte. Garip şeyler içindeyim şu an ya. Garip duygulardayım abi. Çok ilginç hissediyorum kendimi. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün şımarık oyuncu kariyerimizin seksen dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Harbiden çok fazla, çok uzun. Seriyi sevdiğinizi biliyorum. Her videoda attığınız like'larla, Instagram'da, TikTok'ta yaptığınız editlerle, yazdığınız yorumlarla serimizi destekliyorsunuz. Transfer olacak mıyım, ne yapacağım? Dur Ardeninho ya, dur ya. Tamam tamam durdum. Ama bir dakika, bu videoya en az on bin like bekliyorum. Hemen. Adam bir de hemen diyor. Kafayı yemiş. Arkadaşlar bu arada şöyle tam ekran yapayım. Bahar alerjisi oldum. Ya bilmiyorum, iyiydim aslında dün. Dün gece üçlü Rebuild falan çektik. Uğur abi hatta serumlu çekti. Bugün üçlü Rebuild yayınlamadık. Açıklamayı da yazmıştım zaten. Neyse. Dün gece iyiydim ama şey yani sabah bir kalktım böyle gözlerim kaşınıyor, burnum tıkalı falan. Bahar alerjisi oldum herhalde ya. Yazın bahar alerjisi oluyorum. Sezon istatistiklerine bakmıştık zaten değil mi? Aynen, buraları incelemiştik. En son kadro merkezine de girmiştik geçen bölüm. Ha biz yeni sezona mı geçtik, her şey sıfırlanmış. Kadro merkezinde niye gözükmüyor ya? Gözükmesi lazım. Ha tamam. Bak otuz bir gol beş asist. Sonradan gelmemize rağmen, sakatlıktan dönmemize rağmen böyleyiz. İlerleyelim bakalım, ilerleyelim. Hocam yazın tabii ki antrenman yapmayacağım o kadar ya. Bir de düşürüyor benim şeyimi. İlerle ilerle. Şu yaz tatili bir bitsin. Yeni sezona doğru geçelim. Abi keşke Chelsea'den teklif gelse ya. Zaten kendimi şimdi satılığa çıkarttıracağım bu arada. Satılığa çıkacağız. Hani ona göre teklifleri değerlendireceğiz. Manchester City'nin bir teklifi vardı. Oraya gider miyiz bilmiyorum. Roma'dan transfer teklifi var. Ne yapayım ben şimdi onu ya? Transfer olmamı isteyenleri açıkçası yorumlarda gördüm. Real Madrid'den sıkılanlar vardı. Ama bilmiyorum yani. Gelen tekliflere göre belki de transfer olmayacağız. Juventus. Juventus, Juventus, Juventus. Yani Juventus olur mu? Bilemedim ya. Bilemedim Juventus'u şu an. Ama bir yandan da düşünmüyor değilim. Düşünmüyor değilim Juventus. Fena olmayabilir. Sonuca geç diyelim. Bilemedim ya. Ya oraya gideceğime burada kalırım kardeşim. İstemiyorum Juventus falan ya. İstemiyorum. Newcastle United'la oynuyoruz. Bu ne hazırlık maçlarıymış ya. Sonuca geç diyelim. Sonuca geç. Ardeninho gol atamıyor. Lan bari gol atalım şu simülasyonlarda. Kafayı yiyeceğim ya. Heh, sonuca geç diyelim. Ha. iki iki. Yani transfer olmak istiyoruz ama istediğimiz teklifler yok ya. Barcelona ya, hadi git kardeş ya. Hadi git, ne Barcelona'sı ya. Bir de Barcelona'ya mı gideceğiz bu saatten sonra? Yok abi gitmem. Ya yorumlara yazın. Transferi yüksek ihtimal önümüzdeki bölüm yaparız diye düşünüyorum. Hani sizin de fikriniz önemli çünkü. Ama Barcelona'ya gitmek istemem diye düşünüyorum ya. Şimdi maç sıfır sıfır. altmış birde Ardeninho oyuna giriyor. Tamam hocam tamam ya. Sezon öncesi diye öyle formsuzdum. Dur hocam ya, iki maç oynayayım alışırız ya.
Böyle oluyor hocam, hep yaz tatilinden dönüyoruz. Çok iyi be, çok iyi, çok iyi. Şimdi rakip karşımda, aman aman manyak gittim. Ben Ardeninho'yum lan. Kimse beni yedek bırakamaz. Ben Ardeninho'yum. Oh, işte bu. Orada ne biçim çalım attım gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi taraftarlar, gördünüz değil mi? Bak ay, adamın bel gitti, ayak gitti orada. En sonunda da vuruşumu yaptım. Golümü attım kardeşim. Sezonu açıyorum, hayırlı olsun. Sezonu açıyorum. Aldım giderim oradan. Ben Ardeninho dele Turco dele Brasila. Ardeninho dele Turco dele Brasila'yım kardeşim. Benden top mu alacaksınız? Hayırdır? Hop verdim pası. Lan istediğim yere gitmedi pas. Bas orada bas. Bas, helal olsun. Oyla. Oy, ulan offside'da attın bana. Offside'da attın Vinicius. Hop aradan şöyle saldım. Yürü Ribeiro. Ribeiro gidiyor. Ribeiro çok güzel pas. Ah, ayağımda tutamadım hocam. İtme var arkadan ya. İtiyor. Harbi itme var. Yapma. Kale. Helal olsun kale. Helal olsun beyler. Düzgün paslaşın. Alalım topu, yeter artık. Beyler paslaşın. Yemeyelim golü. İlk maçımız bu ligdeki bu sene. Haydi oğlum. Vinicius. Uzun oyna, uzaklaştır topu. Uzun oynayın. Lan düzgün uzun oynayın ama. Ayağıma doğru, kafama doğru yani. Bana doğru atın ki alayım. Çok iyisin be Ribeiro, adamsın. Adamsın. Hadi oğlum, offside yok. Ceza alan. Lan offside'mış. Geç attım Faiz. Hocam. Tamam hocam, bırak ya. Bırak ya. Fazla itiraz ettik diye sarı kart gördük az önce, çok itiraz ettik. Aman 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 aman. Şimdi önüme alır mıyım? Alamadım beyler. Beyler iyi savunun beyler. Beyler kale aldı. Kale. Kale Costa oyna. Costa oyna. Tamam. Şimdi oradan giderim. Şimdi oy. Al bakayım şunu Faiz. Faiz yürü. Faiz yürü, ben de geliyorum. Ben de geldim Faiz. Faiz buradayım. Faiz baktım kaleye. Bomboş. Aa, yapma. Yapma, üst direkte doksanda patladı lan. Abi harika ataktı, öncesinde yaptığım çalım falan filan müthiştim. Müthiştim abi ya. Keşke bu gol girseydi. Lan be dele pata. Tamam hocam bitti, tamam güzel. Tek gol var, onu da ben attım. Maçı kazandırıyorum takımıma. Diyecek başka hiçbir şey yok. Taraftarlar benden memnun. Bak millet beni çekiyor. Adamsınız beyler, ilk maçımızı kazandık. İşte bu. Oh güzel. Aynen aynen Costa. Costa neler yapıyorsun? Sana bunları öğretiriz daha, bekle. Ardeninho bu sezonki ilk golünü attı diyor. Gayet iyi. Hangi maç var şimdi? Girona maçı. Şimdi Girona'ya karşı oynayacağız. Deplasmandayız. Ardeninho'muz ilk on bir. Lopez diye doksanlık bir santrforumuz var.
Aa, kadroyu şöyle bir inceleyelim. Şey ayrıldı herhalde. Musiala, Lopez. Bu Lopez geldi Osimhen yerine. Portekizli. Abi ilginç oldu ya. Form niye kötü gösteriyor ya bizim? Daha gol attık geçen gün. Manyak mısın ya? Hatta puan harcayalım. Ulan bir puan da harcayamıyoruz ha. Ha, falsoya harcayabiliriz. E, tamam konuşamadım. Falsoya harcayabiliriz. Bir doksan olamadık bu arada ya. Hadi geçelim maçımıza. Lopez Mopez var. Osimhen yok. Tabii ki buna üzüldük ama hayat böyle işte. Girona stadı. Beyler güneş güneş çok yüzümüze vuruyor. İşte bu ya. Böyle statları seviyorum ya. Brasila. Aynı Brasila gibi. Oh, güneşin altında oynayalım şöyle biraz ya. Ha şöyle. Beyler basın önde. Bas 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 bas. Helal. Helal bak. Bak aman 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 aman. Ben Ardeninho'yum. Sol tarafta arkadaşımı gördüm, geçmedi. Geçmedi, yapma. Şimdi ölen top aldım. Lopez'den çok güzel. Aa hocam faul yok mu? Faul yok mu orada, adam ayağını soktu, ayağıma geldi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ceza alanına doğru girmek istedim hocam. Adamın üstüne gittim direkt ya. Ribeiro şimdi geldi bana top. Şimdi çektim topu. Vurdum köşeye. Aa, direkten döndü. Ah ah ah. Ya yeter bu direkler ya. Yeter kardeşim, bu direkler nedir? Nedir bu direkler, üst üste sürekli direkler. Aman döndüm. Şimdi kaleye baktım, yeter artık. Kaleci de hepsini tutuyor. Oğlum bu maç ne oldu lan? Hiç oynayamıyorum bu maç. Hiç oynayamadım harbiden. Verdim sağa doğru. Tamam. Dön bana, harikasın. Harikasın. Şimdi, şimdi şöyle bir döndüm. Şimdi kaleye doğru baktım. Vurdum köşeye. Var ya. Ah ah, girebilirdi bu şut. Bu şut girebilirdi. Güzel vurdum. Evet. Sağ taraf boş. Şöyle verdim pasımı. Blanco. Şimdi ceza alanına doğru giriyoruz. Lopez bassana. Gol atamıyoruz abi şu an takımca. Aha. Aha. Aha evet. Evet. Evet, yeter be. Yeter be, atıyorum golümü Girona'ya. Hayırdır lan. Hayırdır, ben buradayım. Ardeninho burada. İsmimi okuyun. İsmimi okuyun, işte bu. Çok güzeldi. Çok güzeldi beyler. Olay budur. Güzel oynadık. Güzel oynadık. Ben de orada çektim topu, vurdum. Savunma hiçbir şey yapamadı. Ama bu dakikaya kadar da iyi engellediler ha. Normalde çoktan atmamız lazımdı. Neyse güzel güzel. Güzel, sonunda golü bulduk beyler. Oh be. Rahatladım oğlum. Aynen. Rahatladım yani. Lopez sen de rahatla. O, o şey dışarı çıkarsana oğlum formayı. Öyle kötü gözüküyor. Haydi aman aman klas paslara gel şimdi bak. Bak aman. Aman lan, istediğim yere gitmedi top. Bas orada, tamam bas. Şımardık yine.
Şımardık da bir şey olmaz. Tamam yürü. Yürü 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 yürü. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Aradan kaçıyorum. Soldan kaçıyorum. Sola doğru aktarmak istedim direkt. Musiala oha lan geçti top orada. Ben kaybeder sanıyordum. Ribeiro'ya bak. Şimdi geçeceğim. Ah olmadı. Oy, sola doğru verdim şimdi. Tekrar geri istedim. Döndüm şöyle. Ribeiro al bakayım. Tamam çok iyi. Çok iyi, ceza alanındayım. Yakında top bekledim. Baktım kaleye. Arka direkte kim var? Al bakayım şunu, şöyle bir açtım oraya doğru, geçmiyor. Geçmiyor. Stoperler uzaklaştırdı. Bir daha yüklenebiliriz. Lan oğlum bana atacaksın orada düzgünce ya. Aha. Aha aldık. Şimdi sert bir şut. Uf. Köşeye doğru vurmuştum. Köşeye doğru vurmuştum. Aman. Girmiyor lan bir türlü. Korner bende beyler. Korneri kullanıyorum. Ceza alanı içine doğru açtım. Şimdi arkaya doğru açılan top. Beyler ver bana. Ver bana tamam. Sağ ayak dışı. Ay, seviyorum bunları lan. Seviyorum bu ayak dışı golleri. Hadi bakayım kaleciye ne oldu lan orada? Neyse kalp yolluyorum herkese. Bütün Ardeninho fanlarına buradan kalp. Aman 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 aman. Bak bak bak. Statta büyük ekranda tekrar veriliyor bak. Sağ ayak dışı, ceza alanı dışından tam köşeye be. İşte bu. İşte bu oğlum. İkinci golümü atıyorum bu maçtaki. iki sıfır öne geçirdim takımımı. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şimdi gidiyorum. Aa hocam. Sakatlayacak beni şerefsize bak. Hop aldım topu. Hayırdır hayırdır beyler. Beyler. Şimdi uzağa doğru şöyle ayak dışı oynamak istedim. Geçmedi istediğim yere. Geçmedi. Hemen atak başlatmak için yapmıştım da olmadı. Kimse uzun top beklemiyordu demek ki beyler. Tamam. Tamam bastırın, iki kişi bassanıza, alsanıza onu. Salak mısın, duruyorsun orada. Aha aldık. Aldık, çok iyi. Şimdi baktım şöyle. Şimdi geçiyordum hocam. Hocam orada faul yok mu? İstedim topu. Baktım tekrar. Lan oğlum ya. Çalım atamadım maçın son bölümünde. Geri doğru koşuyorum şimdi. Defansıma yardımcıyım. Defansıma yardımcı geldim. Hayır. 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 Aman direkten döndü. Golü yedik. Golü yedik. Bu bana yazar. Bu gol bana yazar. Bu gol harbi bana yazar. Orada kaptırdım. Harbi bana yazar. Bir tane daha atmam lazım. Hat-trick yaparsam güzel olur. Aa! Oğlum niye olmuyor lan? İlk yarıda atıyordum bu çalımları. Çok iyi pas. Çok iyi pas beyler. Devam tamam devam. Maç doksanda haydi. Haydi hata biz yapalım, sol hata. Aynen. Hocam bitir. Hocam bitmiş olması lazım. Lan bitir. Bitti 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 bitti. Oh. Oh güzel düdüğü çaldı. İki gol attım, ondan sonra oynayamadım bugün ya. Neyse iki gol yeter zaten.
Daha lig yeni başladı. İki maçta üç gol yaptım. Adamsın sen de, adamsın. Güzel güzel. Fena değildik. Ben kendi performansımdan memnun değilim de daha iyi olacak. Daha iyi olacak. Dostlar şimdi elimizde iki puan var. Onu harcamayacağız. Biraz biriktireceğiz. üç dört puan olunca da harcayacağız. Yani önümüzdeki maçta yine gol atmamız lazım. Yalnız transfer teklifi var mı yok mu onu göremiyoruz. Daha doğrusu yok herhalde. Dortmund ilgileniyormuş bizle. Aslında Dortmund'a gitme şekli olabilir. Olabilir. Teklif verirlerse bakarız. Yorumlara da yazın hani Dortmund'a gidelim mi gitmeyelim mi? Aha, Borussia Dortmund'dan teklif aldım. Borussia Dortmund peki şeyde mi? Şampiyonlar Ligi'nde mi? Bakıyoruz. Dortmund, Bayern var ama Dortmund'u göremiyorum. Üst gruplara bakalım, diğer gruplar. Abi Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde yok ya. Dortmund burada da yok. Oğlum biz mi görmedik Şampiyonlar Ligi'nde ya? Kaçıncı bitirdiler bunlar geçen sezonu? Şampiyonlar Ligi bir daha bakalım. A grubunda yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. E abi yok, gerçekten Dortmund girememiş Şampiyonlar Ligi'ne. Gitmeyiz abi o zaman oraya. Çünkü Şampiyonlar Ligi olmazsa olmaz, artık yirmi dokuz yaşında bir futbolcuyuz biz. Geçelim direkt, başlayalım maçımıza. İç sahadayız kardeşim. Vay vay vay. Bir yandan transfer olmak istiyorum. Bir yandan da istemiyorum işte. Garip şeyler içindeyim şu an ya. Garip duygulardayım abi. Çok ilginç hissediyorum kendime. Neyse şu maçta gol falan atayım da. Hadi bakalım. Bırakma. Bırakmayacağım, tamam, çok iyiyim, çok iyiyim. Çok iyiyim, gidiyorum şimdi soldan. Soldan akıyorum beyler, neredesiniz? Beyler neredesiniz, geliyorum. Beyler, beyler. Beyler ceza alanına girdim. Son anda açtım ortayı, yapma ya. Yapma ya, çok açtım ayağımdan, çok, yapma be. Bırakma işte, bırakma. Yedik golü. Yedik golü, Zaragoza'dan gol yedik iç sahada. İç sahada Zaragoza'dan gol yedik. Taraftarlara ayıp oluyor şu an. Taraftarlara ayıp oluyor. Haydi. Haydi oğlum. Musi. Musi kaçtım. Tamam beyler haydi. Blanco sağa attı. Şurada istedim topu. Lopez. Lopez sana atar mıyım orada? Bilemedim. Şöyle verdim pasımı. Tamam. Tamam harika. Şimdi vurdum. Oo yeter direkler ya. Lopez attı. Lopez atıyor golü. Yalnız ben niye direğe vuruyorum? Direkt gol olabilirdi o ya. Direğe gitti. Çok şanssızım. Çok şanssızım. Lopez atıyor golü. Güzel gol attı. Helal olsun. Ama yani ben atsaydım keşke. Ben atsaydım. Neyse hemen cevap verdik Zaragoza'ya. İyi oldu. Çok iyi be. Çok iyi. Al bakayım Lopez şunu. Koş Lopez. Lopez koştun. Ceza alanındayım Lopez. Lopez dönsene oğlum. Tamam korner. Kornerde ceza alanı işine çok iyi bir orta açtım. Şimdi ön direkte kimse yoktu. Dönen topu isteyeceğim. Beyler bir orta daha açacağım. Bir orta daha açacağım beyler, açamadım. Açamadım, sinir oldum. Yat lan aşağı.
Allah Allah ya. Her maç sarı kart görmeye başladım yalnız, böyle olmaz. Geri koştum, tamam. Geri koştum. Kale çık yerinden kale. Sen de. Tamam, gidiyorum sağdan. Hop verdim pası. Çok iyi paslaştık. Lopez. Lopez. İkinci golü Lopez'in. Abi takımca harika oynuyoruz ya. Ekmeğini de Lopez yiyor. Neyse yesin. İkinci golünü attı adam. Harika bir gol attık. De la puta. Yine de sinirlendim abi. Ben atmam lazım golleri. Ben Ardeninho'yum. Bu kim oğlum ya? Saçları Haaland çakması bir adam koymuşsunuz oraya. Zaragoza yakışıyor mu size çakmalık? Neyse şimdi çekeceğim. Ulan geçemiyorum bugün. Lopez. Tamam. Tamam beyler. İyi paslaşıyoruz. Aynen aynen aynen. Tık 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 aynen. Aynen. Şimdi aradan kaçıyorum Lopez. Lopez aradan kaçıyordum. Lan oğlum bir türlü bana geçmedi lan. Orada gelse ben de gol atacaktım. Neyse. Neyse güzel. iki bir öndeyiz abi. Önemli olan bu. Kendi kafamda bu şeyi yenmem lazım. Lopez gol attı diye üzülemem. Haydi beyler düzgünce oynayalım, devam edelim. Bak. Bak şekiller şöyle bak. Bak. Tamam pası vereceğim. Çok zorlamayacağım. Adam iyi geldi çünkü orada. Lopez oynadın bana. Lopez al geri. Harikayız. Harikayız. Ceza alanına doğru girdim. Buralardayım. Lopez aldı. Lan oğlum. Ne yaptın lan Lopez? Oy aman aman döndüm gidiyorum. Şimdi verdim pasımı. Harikayız. Ceza alanı içindeyim. Lopez harikasın Lopez. Harikasın Lopez, işte bu golümü attım. Golümü attım. Harika bir gol. Süper başlatmıştım hata. Lopez de müthiş pas verdi önüme. Direkt içeri tıklattım. Direkt tıklattım abi bak. Bak müthiş paslaştık ya. Lopez'in şu pas manyak ya. Harika. Harika, golümü atıyorum. Haydi oğlum, Lopez önüme doğru attı. Şimdi ceza alanı içine doğru girdim. Ceza alanı içindeyim. Ceza alanında gol! Buradayım lan. Buradayım. Ardeninho Arden'den. Ardeninho Arden'den. Beyler yeni dans bu. Ulan ya. Ulan ya çok güzel attık ya. Lopez. Lopez yine asist yaptı manyak. Manyak yine asist yaptı. Bu adam başka oynuyor bugün. Bu adam başka oynuyor. Osimhen'den çok daha iyiymiş lan. Sağdan gidiyorum sağdan. Sağdan gidiyorum. Sağdan gidiyorum. Bırak beni. Bırak beni, ceza alanına doğru gireceğim. Şimdi ceza alanında kim var? Şimdi kim var ceza alanında? Baktım şöyle. Vurdum. Ah be. Bıraksan hat-trick yapacağım kardeşim ya. Hat-trick yapacağım bıraksan. Ah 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 ah. Güzel. Neyse güzel. Golü atıyordum orada. Bir tane daha atsam müthiş olurdu.
Harbi müthiş olurdu. Maçın adamı falan olamadık ama şu anda transfer dönemindeyiz ve Liverpool Ardeninho'yu istiyor. Sizce ne yapalım? Liverpool'a gidelim mi? Burada mı kalalım? Hangisi mantıklı? Yorumlara yazın. Önümüzdeki bölüm Brezilya milli takımıyla maçlarımız olacak. Heyecanla bekliyoruz efendim. Ne diyelim? Umarım eğlenmişsinizdir. Yani transfer olalım mı olmayalım mı? Bunu yorumlarda bekliyorum. Aa dur! Dur, tam kapatıyordum ama olmaz. Oyuncu gelişimi dört puan harcamamız lazım. Harcamamız gerekiyor dört puanı. Atak pozisyonuna vereceğim iki tane. Top kontrolüyle dribbling. İkisi de doksan altı zaten. İkisine de verebiliriz. Atak pozisyonu var bir tane daha. Ha, onu arttırırsak reytingimiz inanılmaz artar. Dribbling'e vereceğim iki tanesinde. iki iki dört harcadık. Ve doksan rating oluyor Ardeninho. İşte bu. İşte bu. Kilosu yüz on beş değildir artık ya. Kilo da verdi biraz. doksan kilo oldu abi adam. yüz on beşte değil artık yani. Daha da verecek. seksenlere doğru düşeceğiz. Çünkü ideali o. Umarım eğlenmişsinizdir dostlar. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.